Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Şok Market'in 20-23 Temmuz 2024 tarihleri arasında geçerli olacak olan Cumartesi fırsatları kataloğunda neler var? Birlikte inceleyelim. Sinbo marka sanayi tipi vantilatör 1300 lira. Petrix cam küre dekoratif solar ışık 219 lira. Petrix Tiffany cam küre solar ışık 249 lira. Grande 26 jant bisiklet siyah renk 3290 lira. Ön cam metalize güneşlik 50 lira. Oto yarım branda 249 lira. Karcher basınçlı yıkama makinesi K2 Universal 2990 lira. Mafsallı motorcu dizliği 2 adet 300 lira. Yazlık araç bakım ürünleri 50 lira. Motosiklet örtü brandası 249 lira. Motosiklet sele brandası 70 lira. Kompresör 500 lira. Araç çakmak şarjı 80 lira. Bel desteği 70 lira. Kör nokta aynası 2 adet 30 lira. Direksiyon kılıfı 100 lira. Magnet kablosuz araç şarj cihazı 500 lira. Vantuz telefon tutucu 100 lira. Motosiklet telefon tutucu 149 lira. Kokusuz küllük 20 lira. Dikiz ayna telefon tutucu 80 lira. Oto bardak tutucu 30 lira. Büyük boy ABS valiz yeşil renk 849 lira. Orta boy ABS valiz yeşil renk 749 lira. Kabin boy ABS valiz 549 lira. Çift konsantre zemin uzmanı ahşap ve fayans için 895 milim 46 lira. Ülker Kokostar atıştırmalık 26 lira. Fisko Birlik Fisko Krem 79 lira. Domestos VC Blok ikili 55 lira. Nivea Fresh Natural Fresh Active deodorant çeşitleri 55 lira. Quadro 16 inç çift ekran taşınabilir bilgisayar 37.200 lira.
Quadro Novabook 15.6 inç taşınabilir bilgisayar 11.700 lira. Quadro DP480 USB mouse RGB oyuncu mouse'u 289 lira. Guardo Windows 11 taşınabilir bilgisayar 6500 lira. Guardo QUSB gaming klavye 1029 lira. Quadro USB mouse RGB oyuncu mouse'u 229 lira. Quadro mekanik gaming klavye 1229 lira. Quadro Novabook 15.6 inç taşınabilir bilgisayar 13.800 lira. Quadro Novabook 15.6 inç taşınabilir bilgisayar 20.600 lira. 4 kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap 1900 lira. Sabit barok renkli mutfak masası yemek masası 1800 lira. 2 kapaklı 4 raflı çok amaçlı dolap 1500 lira. 10 gözlü kitaplık 839 lira. 4 kapaklı bölmeli çok amaçlı dolap 1700 lira. Çamaşır makinesi dolabı 1800 lira. Aynalı banyo dolabı 849 lira. 2 kapaklı 4 raflı ayakkabılık 1400 lira. Beyaz mutfak masası yemek masası 1029 lira. Tek kapaklı 4 raflı çok amaçlı dolap 1200 lira. 2 kapaklı 8 raflı çok amaçlı dolap 1800 lira.